İngilizce'de çoğul isim demek bir tane değil, birden fazla demektir. Mesela one book bir kitapsa two books iki kitaptır. İngilizce'de çoğu kelimeyi çoğul yapmak e, çok kolaydır. Kelimenin sonuna sadece s eklersiniz. Örneğin book kelimesi books olur, car kelimesi cars olur, student kelimesi students olur. Bu kural en çok kullanılan kuraldır. Ama e, bazı kelimelerde sadece s takısı yetmez. Kelimemiz S, Ş, Ç, X gibi seslerle bitiyorsa çoğul yapmak için genelde s ekleriz. Çünkü söylemesi daha kolay olur. Örneğin bus kelimesi buses olur. Box kelimesi boxes olur. Watch kelimesi watches olur. Brush kelimesi brushes olur. Yani sonu böyle biten kelimeleri gördüğümüzde genelde ız gibi bir ses duyarız. Bir de y ile biten kelimelerimiz var. Burada küçük bir kontrol yapıyoruz. Y'den önceki harf sesli mi sessiz mi? Eğer y'den önce sessiz bir harf varsa y gider ve yerine es gelir. Mesela city kelimesi cities olur. Baby kelimesi babies olur. Ama eğer y'den önce sesli bir harf varsa y olduğu gibi kalır ve sadece s gelir. Örneğin boy kelimesi boys olur. Key kelimesi keys olur. Yani city, cities ama boy, boys. Bu fark başlangıç seviyesinde çok önemli. Bu farkı anlamak için de bol bol pratik yapacağız. Pratikle daha net oturtacağız. Bazı kelimelerimiz ise tamamen kural dışıdır. Bunlara biz düzensiz çoğul deriz. Bu kelimelerde sonuna asla s gelmez. Kelimenin sadece şekli değişir. Başlangıç için en çok kullanılan kelimeleri öğrenmemiz yeterli. Örneğin man kelimesi men olur, woman kelimesi women olur, child kelimesi children olur, person kelimesi people olur. Bu kelimeler çok sık geçtiği için kısa sürede kafamızda daha net oturtacağız. Şimdi çok kritik bir konumuz var. Bazı kelimeler İngilizce'de çoğul olmaz. Çünkü bunlar sayılmayan kelimelerdir. Mesela information, advice, money, furniture gibi kelimeler genelde s takısı almaz. Yani informations veya advices yanlış olur. Doğru kullanım şöyle olur. Some information yani biraz bilgi. Some money yani biraz para. Tavsiye için ise en doğru ve en yaygın kalıp a piece of advice. Bu bir parça tavsiye gibi düşünülür ve en doğal kullanımı bu şekildedir. Şimdi tekrar bakalım. Hızlı bir kontrol yapalım. City çoğul olunca cities oluyor. Box çoğul olunca boxes oluyor. Boy çoğul olunca boys oluyor. Child çoğul olunca children oluyor ve information, advice gibi kelimeler düzensiz çoğul olduğu için sonuna s takısı gelmiyor. Başına some advice, some information gibi kullanabiliriz. Özet olarak şunu hatırlayın. Çoğu kelimeye s ekliyoruz. Sonu S, Ş, Ç, X ile bitenlere çoğunlukla S takısını ekliyoruz. Y kuralını kontrol ediyoruz. Birkaç tane düzensizi ezberliyoruz. Bir de information, advice, money, furniture gibi sayılamayan kelimelere S getiremiyoruz. Konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.